Öncelikle merhaba, webinarımıza geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Yunanistan'daki son gelişmeleri değerlendirmeye çalışacağız. Yunanistan batacak mı sorusuna cevap aramaya çalışacağız basit olarak. Sunumumuzun planı Yunanistan'da mevcut durum, kritik tarihler, sonuç ve değerlendirme bölümlerinden oluşacak. Yunanistan'da mevcut durumu Aralık iki bin on dörtte Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yeterli oya ulaşılamamasıyla birlikte erken seçime gidilmesiyle ortaya çıktığını görüyoruz Yunanistan'daki şu anki durumun. A B destekçisi Yeni Demokrasi Partisi'nin yirmi beş Ocak'ta seçimleri kaybetmesiyle birlikte Euro ve kemer sıkma karşıtı Syriza Partisi seçimlerin kazananı oldu. Ve bu gelişmeler sonun bir başlangıcı mı sorusu piyasada oldukça sıklıkla sorulmaya başladı. Yunanistan'da mevcut durumu şu şekilde özetleyebiliriz. Kamu borcu gayri safi yurt içi hasıla oranı iki bin on dört yılı itibariyle yüzde yüz yetmiş seviyesinde. Yunanistan en borçlu ülkelerden biri dünya genelinde bakıldığında. Burada grafikte açıkça görülüyor. I M F baz senaryosu gri çizgiyle gösteriliyor. iki bin yirmi bir yılına gelindiğinde kamu borcu G S Y H oranının yüzde yüz on seviyesine gerilemesini öngörüyor I M F baz senaryosu. Ancak mevcut bütçe dengesi itibariyle bu rakamın yüzde yüz elliye ancak ulaşması olası. Bütçe fazlasının G D P'nin yüzde yüz, yüzde bir fazlasını fazla olması durumunda ise yüzde yüz kırk düzeyine doğru bir yakınsama görebiliriz. otuz Haziran iki bin on beş tarihinde, yani e, yarın kreditörlerle daha önce yapılmış olan anlaşmanın süresi doluyor. Yunan, Yunan tarafının bu tarihe kadar bir anlaşmaya varmış olması gerekiyordu. Fakat Yunan tarafı hiçbir şekilde bir anlaşmaya varamadığı için temerrüt anlamı taşıyor otuz Haziran iki bin on beş tarihi.
Yunanistan'da mevcut durumu da kredi sağlayabilecek tek hat şu anda acil likidite desteği E L A hattı. Avrupa Merkez Bankası hatırlanacağı gibi dokuz Mart'ta başladığı varlık alım programına Yunan tahvillerini katmamıştı kreditörlerin taleplerine cevap vermedikleri için. Böylelikle Yunan bankalarının son kredi merciği hala E L A sistemi durumunda. Yunanistan'da ise sermaye kontrolleri yapılacağı endişesiyle önceden bu yana bankalardan mevduat çıkışı sürmekteydi ki korkulan oldu. Sermaye kontrolleri başlatıldı hafta sonu itibariyle. E L A sistemini kısaca bakacak olursak E L A sistemi nedir? E L A sistemi Yunan bankalarına likidite sağlayan bir sistem. Likidite sıkışıklığı yaşayan bankalar sistemden fon kullanabiliyor. Avrupa Merkez Bankası buraya finansman sağlıyor. Yunanistan Merkez Bankası ise finansman ihtiyacı bulunan bankalara likidite desteğini sağlıyor aracı olarak. Avrupa Merkez Bankası E L A limitini periyodik toplantılarla belirliyor. yirmi sekiz Haziran tarihli toplantıda E L A limiti seksen dokuz milyar euro seviyesinde sabit tutulmuştu. beş Şubat'ta ise söz konusu rakam elli dokuz buçuk milyar euro seviyesindeydi. Kreditörler Yunanistan'a daha fazla kredi sağlamak için bazı taleplerde bulunuyorlar. Şöyle ki, emeklilik bu taleplerden en önemlilerinden biri. Yunanistan'da daha önceki taleple emeklilik yaşı altmış yediye yükseltilmişti. Kreditörler emekli maaşının da düşürülmesini talep ediyor Yunan tarafından. Ancak Yunan tarafı buna karşı çıkıyor. Bir diğer yandan Türkiye'de daha önce olduğu gibi Yunanistan'da da erken emeklilik yaygın bir durum. Çalışmalar gösteriyor ki çalışanların yüzde kırk üçü elli altı ile altmış bir yaş aralığında erken bir şekilde emekli oluyor. Daha erken yaşlarda da emekli olanların oranı hatırı sayılır seviyede. Bir diğer konu ise anlaşmalara, anlaşmalarda çok fazla tartışılan bir konu, katma değer vergisi konusu. Yunanistan'da K D V mevcut oran itibariyle yüzde yirmi üç seviyesinde, yüksek bir oran bu. Ancak kreditörler oranın istisnaları azaltacak şekilde farklı mal ve hizmet gruplarına göre yeniden değerlendirilmesini istiyor. Özellikle Yunanistan'da, Yunan adalarında ve turizm sektöründe K D V oranı oldukça düşük. Turizm sektöründe rekabet açısından avantaj sağlamak için.
Mevcut oran yüzde on bir gıda, ilaç, enerji ve turizm sektöründe. Kreditörlere sunulan teklif yüzde on üçe artırılması yönünde, ancak kreditörler yüzde yirmi üçe artırılmasını istiyor ilgili sektörlerin. Ki böylelikle bütçe, bütçe fazlası daha da artacak ve böylelikle de kamu borcu zaman içerisinde düşecek. Bunu arzu ediyor kreditörler, en azından yeni bir kredi sağlamak için. İlginç bir durum daha var. Yunanistan'da iki bin on beş yılı altı aylık dönemi itibariyle ödenmemiş elektrik faturası tutarı son güncel rakama göre bir nokta dokuz milyar euro. bir nokta dokuz milyar euro tutarındaki elektrik faturası ödenmemiş durumda. Yılbaşında bu rakam bir nokta yedi milyar euro seviyesindeydi. Yunanistan'da emekli maaşının düşürülmesine bu kadar direnç gösterilmesi sebebi aslında genç işsizlik oranında yatıyor. Mart iki bin on beş itibariyle genç işsizlik oranı yüzde kırk dokuz nokta yedi seviyesinde. Bu nedenle emekli maaşları toplumun önemli bir kesimi tarafından önemli bir gelir kaynağı. Yunan halkı emekli maaşıyla geçiniyor bir ölçüde, çünkü gençler ağırlıkla işsizler. Son durum olarak ne yaşadık biz Yunanistan'da? Yunanistan Başbakanı Alexis Tsipras kreditörlerin sunmuş olduğu teklifi kabul etmeden önce konuyu referanduma götürmeye karar verdi ki daha önce seçim öncesinde seçmenlerine vermiş olduğu bir söz vardı. Kreditörlerle borçların yeniden yapılandırılması konusunda görüşeceklerini Syriza'nın seçim bildirgesinde yer vermişlerdi. Bu nedenle beş Temmuz tarihinde referandum gerçekleştirilecek Yunanistan'da. Referanduma kadar ise otuz Haziran'da, yani bu salı günü kreditörlerle yapılan önceki anlaşmanın süresi dolduğu için bankalara yaşanması muhtemel bir e, para çekmek üzere bir taleple gelinmesi durumunda sermaye kontrolleriyle bunu önlemeye çalışacak, çalışıyor. Bu karar ise dün hafta sonu pazar günü itibariyle duyurulmuştu. Bankalar yedi Temmuz'a kadar kapalı kalacak. E ancak e, yayın öncesinde hemen son dakika gelişmesi oldu. Bu gelişmeye göre emekli maaşlarını ödemek üzere bazı banka şubeleri, yedi yüz banka şubesi Perşembe günü açılacak. Günlük bazda A T M'lerden ilgili tarihe kadar altmış euro çekilebilecek, ancak hala e, dünden bu yana e, ve hafta sonu Yunanistan'da bankalarda ciddi kuyruklar oluşmuştu. Görselde de açıkça görüyoruz. Bir iki fotoğraf eklemeyi uygun gördük bu slaytta.
Kritik tarihlere gelecek olursak ise Yunanistan için kritik tarihlerden en önemlisi otuz Haziran iki bin on beş. Çünkü bu tarihte I M F'e bir buçuk milyar euro tutarında bir ödeme yapılması gerekiyor. Bu ödeme hatırlayacak olursanız ay başında gerçekleştirilmesi gereken bir ödemeydi. Ancak I M F ay sonuna kadar Yunanistan'a süre vermişti. bir buçuk milyar euro tutarındaki ödemenin gerçekleştirilmesi için. Ancak Yunanistan yarın bir buçuk milyar euro tutarındaki ödemeyi gerçekleştirilmezse temerrüde düşmüş sayılacak. Yani borçlarını ödeyememiş olacak. yirmi Temmuz'da ise Avrupa Merkez Bankası'na üç buçuk milyar euro tutarında bir ödeme yapılması gerekiyor. Bu rakam daha da önemli çünkü iki bin iki yılında, iki bin on iki yılında düzeltiyorum, Avrupa Merkez Bankası Yunanistan temerrüde düştüğünde Yunan tahvillerini satın almıştı. Bu tahvillerin itfası gelmeye başladı yavaş yavaş. Bu itfalardan biri de yirmi Temmuz'da gerçekleştiriliyor. Eğer ki bu tutar Avrupa Merkez Bankası'na ödenemezse Avrupa Merkez Bankası Yunan bankalarına sağladığı acil likidite desteğini kesebilir mi sorusu gündeme gelebilir. Çünkü buradaki kreditör taraf Avrupa Merkez Bankası olduğu için. Bu durumda Avrupa geneline yansıyacak şiddetli bir sarsıntıyı ortaya çıkarabilir ve düşük ihtimal olarak değerlendirilebilir bu gelişme. En azından etkileri göz önünde bulunduğunda politika yapıcıları bunun ortaya çıkmasını pek istemeyebilir. E, açıkça gözüküyor burada kreditörlere hangi tarihte ödemenin yapılacağı. I M F en yakın otuz Haziran iki bin on beş bir buçuk milyar euro tutarında iki bin onda sağlanan kredinin karşılığında yapılması beklenen bir ödeme. Tahvil sahiplerine on Temmuz'da yapılacak bir ödeme var. iki milyar euro tutarında kısa vadeli hazine tahvillerinden kaynaklı olarak. Yine I M F'ye on üç Temmuz'da yapılması gereken bir ödeme var. dört yüz elli milyar, milyon euro tutarında küçük bir ödeme. iki bin onda sağlanan krediye istinaden. Yine tahvil sahiplerine on yedi Temmuz'da yapılması beklenen bir milyar euro tutarında bir ödeme var. yirmi Temmuz'da Avrupa Merkez Bankası'na iki bin on iki yılında sağlanan e, tahvil alımına karşılık yapılması beklenen bir ödeme var. Ve bu şekilde takvim devam ediyor Yunanistan için. Yunanistan'da artık en azından Temmuz ayına kadar bir paketin kabul edilmesi gerekiyor.
Piyasa etkisi nasıl oldu sorusuna cevap arayacak olursak ise dün itibariyle beklenmedik bir şekilde sermaye kontrollerinin getirilmesi ve referandum kararı Avrupa Euro dolar paritesinin son zamanların en keskin düşüşlerinden birini gerçekleştirmesine neden oldu. Euro dolar paritesi Mart'ta bir sıfır dört elli sekiz seviyesiyle on iki yılın en düşük seviyesine gerilemişti. Referanduma ilişkin ilk anketlere bakacak olursak ise Alko tarafından yapılan referandum anketi Yunanistan'ın yardım paketini kabul etmek isteyenlerin oranını yüzde elli yedi olarak gösteriyor. Kapa Research ise yüzde kırk yedi ihtimal veriyor. En son anketlere göre Yunanistan'da beş Temmuz referandumunun sonuçları bu şekilde. Tabii pazar gününe kadar çok süre var. Değişebilir bu oranlar. Sonuç ve değerlendirme kısmına gelecek olursak ise Yunanistan'ın Euro'dan çıkışı keşfedilmemiş bir arazi. Belki de bir siyah kuğu bu. Nassim Nicholas Taleb'in çalışmasında bahsettiği beklenmedik olaylar, bir anda meydana gelen olaylar ve çok sarsıcı etki yaratan olaylar siyah kuğu olarak tanımlanıyor. Yunanistan'ın Euro'dan çıkışı diğer çeper ülkeleri de sürükleyebilir. Bu ülkeler hangileri? İspanya, İtalya, Portekiz, Güney Kıbrıs gibi Euro bölgesinin esasen zayıf ülkeleri ve çekirdek ülke, çekirdek olmayan ülkeleri, Almanya, Fransa gibi güçlü ülkelerin dışındaki ülkeler. yirmi dokuz Kasım'da ise İspanya'da genel seçimler var. Bu oldukça önemli bir gelişme Euro bölgesi adına. İspanya'da da çıkış tartışmaları yaşanabilir. İspanya'da Yunanistan eğer çıkarsa İspanya'da buna katılabilir. Mevcut anketlere göre Euro karşıtı Podemos'un, yani Syriza'nın İspanya muadili gibi düşünebiliriz Podemos'u, yüzde yirmi civarında oy oranı var mevcut anketlere göre. Çipras hamlesiyle birlikte anlaşmaya, eğer anlaşmaya varırsa bu anlaşmaya kamuoyu desteği çekmek için bu işi referanduma götürmüş olabilir. Yani size söz verdim ama siz istediniz, tekrardan ben bu anlaşmayı kabul edebilirim diye kendisine destek sağlamak isteyebilir. Yunanistan endişeleri çeper ülke tahvillerinde ciddi oynaklıklar yaşanıyor. Bugün sabah saatleri itibariyle de bunu gördük. Ee, İspanya tahvilleri kırk baz puana yakın yükselmişti. Tahvil faizleri. Tahvil faizlerinin yükselmesi basit olarak tahvillerin satıldığını gösteriyor. Yani İspanya tahvillerini satarak yatırımcılar Almanya tahvillerini tercih ediyorlar. Almanya daha güvenilir statüde görüldüğü için. Avrupa Merkez Bankası bu durumda devreye girebilir mi sorusu gündemde. Avrupa Merkez Bankası tabii ki çok şiddetli bir oynaklık yaşanması durumunda tahvil piyasasında fiyat istikrarını sağlamak üzere oyuna girebilir. Ancak Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi hatırlanacağı gibi tahvil piyasasında oynaklığa alışmalıyız ifadesini kullanmıştı. Yani ne kadar girer, ne zaman girer devreye, bu da esasen bu açıklamalardan sonra bir soru işareti olarak düşünülebilir. Bir diğer senaryo ise ve hiç fiyatlanmayan bir senaryo, Almanya önderliğindeki çekirdek ülkeler Euro bölgesinde zayıf üyelerini beklenmedik bir kararla Euro sistemi dışına atabilir, bırakabilir. Bu tam anlamıyla bir siyah kuğu olarak değerlendirilebilir. Yani hiç beklenmedik bir olay olarak değerlendirilebilir. Bu durumda neler olabilir? Euro bölgesinin zayıf üyeleri sistem dışına ani bir kararla çıkartılırsa Euro, İsviçre Merkez Bankası'nın frank tabanını kaldırmasına benzer olarak tek günde hızla değer kazanabilir. yüzde yirmi, yüzde on beş gibi yüksek hızda kısa vadede değer kazanabilir Euro böyle bir senaryo meydana gelirse. Bu nedenle yatırımcıların çok dikkatli olması gerekiyor, özellikle Euro'da pozisyon alırken. Oynaklık çok yüksek bir, iki siyah kuğu olayları şiddetle gerçekleşebilir. Ve siyah kuğu bir anda çarpar ve gider. Öngörülemez olaylardır ve ciddi hasarlar yaratabilir, özellikle kaldıraçlı platformlarda. Bu nedenle yatırımcılarımıza çok temkinli olmalarını tavsiye edebilirim. İlginize teşekkür ediyorum ben sunumu dinlediğiniz için. Ben Samko Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Deniz Kahraman, bu sunumu sizlerle paylaşmak istedim. Olağanüstü bir gelişme olduğu için Yunanistan tarafında sizleri aydınlatmak adına ve sizlerle bir arada olmak adına. Sorunuz varsa konu üstünde almak isterim. Soru kutucuğu altından sorularınızı bana yöneltebilirsiniz. Diğer yandan Levent Şube'de devam eden eğitimlerimiz için ve devam edecek diğer webinarlarımız için sıfır iki yüz on iki dört yüz on sıfır beş yirmi yedi numaralı telefondan Aysun Hanım'a ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kendisinin yarın on üç otuzda da MetaTrader platformunda teknik analiz üzerine bir eğitimi olacak. Bu eğitimi de kaçırmamanızı tavsiye ederim. Sorunuz yoksa söyleyeceklerim basit olarak bu kadar. Yunanistan gelişmeleri çok önemli. Özellikle Euro'da işlem yapan yatırımcılar açısından daha da önemli. Bu nedenle kaldıraçlı platformda işlem yapan yatırımcılarımızın çok dikkatli olması gerektiğini tavsiye ediyorum. Gelişmeleri gün içerisinde Para Haberi sitemizden takip edebilirsiniz.
Basit olarak bu şekilde özetleyebilirim çalışmayı ve son gelişmeleri bu şekilde değerlendirebiliriz. Eğer ki sorunuz yoksa toplantımızı ve oturumumuzu burada sonlandırabiliriz. Bir yatırımcımızın sorusu var. Türkiye'de Yunan tahvili taşıyan bankamız var mı diye. Muhakkak ki olabilir fakat e, tahvil kompozisyonunu biz bilanço itibariyle bilemediğimiz için böyle bir soruya nasıl cevap vereceğiz? Açıkçası ben de bilmiyorum. İlginize teşekkür ediyorum. Bir sonraki webinarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.